Fethiye'den bebekleriniz ve çocuklarınız için aradığınız her şeyi bulabileceğiniz çok tatlı bir mağazadan merhaba diyoruz bugün sizlere. Bu güzel mağazanın sahibi Ceren Hanım bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Ceren Hanım programımıza.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Ee, bu güzel mağazayı sizlerden dinlemek istiyorum. Fakat öncesinde biraz kendinizden bahseder misiniz bizlere?
Evet, aslında benim e, kendi mesleğim İngilizce öğretmeniyim. Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesi İngiliz Dili Edebiyatı mezunuyum. Evliyim, iki tane çocuğum var. Birisi dokuz yaşında ve bir de üç yaşında.
Aslında ilk çocuğunuz Toprak'la birlikte bu mağazanın serüveni başladı değil mi?
Aynen.
E, nasıl ilerledi peki süreç? Neden bu sektöre girmeye karar verdiniz?
Ankara'dan Fethiye'ye taşındık ve ben o sırada hamileydim. Ee, oğlum için de bebek hazırlıkları yapmak istedim. Ee, çeşitli mağazalara gittim Fethiye'de fakat e, istediğim ürünleri bulamadım. Bunun üzerine İstanbul'a gittim ve İstanbul'da e, Türkiye'de çok bilinen bir markanın fabrika satış mağazasına gittim. Orada gerçekten e, aradığım her şey vardı bir bebek için ve anne için de öyle. E, bütün ürünlerimi oradan aldım. Doğum yaptıktan sonra eşimle birlikte oturduk ve ne yapabiliriz? Hani hangi işle uğraşmalıyım gibi bir e, diyalog geçti aramızda. Ya öğretmenliğe devam edecektim ya da başka bir sektörde olacaktım. Bebek giyim sektörünü çok sevdim ve ben de e, böyle bir mağaza açmaya karar verdim.
Aradığınız ürünleri e, bulamadığınızı söylediniz Ceren Hanım. Peki hangi kriterlerde ürünler aramıştınız da bulamadınız ve şu anda onları e, mağazanızda barındırıyorsunuz?
Şöyle, şimdi işte hastane çıkışı, özellikle bebeklerde hastane çıkışı çok önemli e, bir anne adayı için. Patikleri, tulumları, örneğin yıkama aparatları, bunların hepsi çok önemli ve bunların hepsinin bir arada bulunduğu e, bir mağaza bulamadığım için böyle bir tercih yaptım.
Şu anda sizler e, bu ürünleri sağlıyorsunuz bizlere değil mi?
Tabii ki.
Büyük kolaylık sağlıyor diye düşünüyorum annelere özellikle.
Evet, kesinlikle öyle.
Peki bunun dışında hangi ürünlerin sunumunu gerçekleştiriyorsunuz burada?
Şimdi bizim mağazamızda sıfır on dört yaş grubu var.
Hı hı.
Yani yeni doğandan on dört yaşa kadar ürün bulmanız mümkün mağazamızda. Bebek tulumlar, takımlar, çoraplar, yani bir annenin aklına gelebilecek bir ihtiyacı olabilecek her şey var.
E, büyük yaş grubumuzda da öyle. Büyük yaş grubumuzda şuna dikkat ediyoruz aslında. Daha trend ürünler.
Hı hı.
E, onlar çünkü bunlara çok dikkat ediyorlar.
Kesinlikle.
Artık e, yeni gençlik daha tarz giyinmek istiyorlar. E, biz de e, sektörün önde gelen firmalarını takip edip e, trend olan ürünlerimizi mağazamıza getirerek satışa sunuyoruz.
Aslında bir aile buraya geldiği zaman hem küçük çocuğuna, eğer varsa da büyük çocuğuna ürün satın alabilir. Bunun yanı sıra kendilerine de ürün satın alabiliyorlar buradan.
Tabii, evet. E, annelerimizi de düşündük tabii ki. E, annelerimizin de hayatını kolaylaştıracak, bebeklerini büyütürken e, daha rahat edecek ürünlerimiz var.
Bunlar neler peki?
Kangurularla bebeğini çok rahat bir şekilde taşıyabiliyor annemiz ve e, bebeğini taşırken de e, alışverişini yapabilir, e, gezebilir. E, bu tip ürünler annelerimizin hayatını gerçekten çok kolaylaştırıyor. Başka bir üründen de söz etmek istiyorum. Tabii. Mesela emzirme örtüsü. E, bu da çok hayatı kolaylaştıran bir şey annelerimiz için. E, gittikleri her yerde bebeklerini kolaylıkla e, emzirebiliyorlar. Emzirme örtülerini takıp e, kolaylıkla emzirebiliyorlar.
Hem firma sahibi ve aslında daha da önemlisi bir anne olarak buradaki tüm ürünlerin kalitesine de çok dikkat ettiğinizi düşünüyorum Ceren Hanım. Sizler neler söylemek istersiniz?
Evet. Tabii ki. Benim için kalite öncelikli. E, benim kendi çocuklarıma giydirmediğim hiçbir ürünü mağazamda bulundurmuyorum. E, bu e, pamuklu olması, e, boyalarının, e, kıyafetlerde kullanılan boyaların e, azoboyar madde içermeyen ürünlerden e, olması çok çok önemli. E, böylece bebekleri üzerine giydirdiklerinde e, alerji ya da başka bir rahatsızlığa sebep olmuyor. E, o yüzden de e, ürünlerin kalitesinde bunları e, hep göz önünde bulunduruyorum.
Peki ekran başındaki izleyicilerimiz çocuklarına bu ürünleri satın alırlarken nelere dikkat etmeliler, neleri göz önünde bulundurmalılar? Yani bahsettiğiniz kriterleri nasıl anlayabilirler?
Bahsettiğimiz kriterler aslında e, Türkiye'nin önde gelen firmaları var ve artık annelerimiz o kadar bilinçliler ki sosyal medyadan, internetten bunları genelde araştırıp geliyorlar bizlere ve hatta o markanın ismini söyleyerek bu ürün sizde var mı diyerek geliyorlar. Marka bilmese de e, ürüne dokunduğunuzda ya da içini açıp etiketini okuduğunuzda zaten işte pamuk oranları, hani ne çeşit e, maddeler kullanılmış bunlar hepsi yazıyor. E, o yüzden de e, müşterilerimiz daha çok e, bilinçli bir şekilde geliyor. Bilmeyen müşterilerimiz de, öğrenmek isteyen müşterilerimiz de biz de burada e, yönlen, evet, yönlendirmeye çalışıyoruz.
Gereken bilgiyi veriyorsunuz. Yine Fethiye'den gidecek olursak aslında baktığımız zaman nüfusun yüzde onunu yaklaşık yabancıların oluşturduğunu söyleyebiliriz. Sizler bu noktada onlar için de yeterli hizmeti sunabiliyor musunuz peki?
Tabii kesinlikle. Özellikle e, Eylül ayı gibi E, buraya turist olarak gelen e, yabancı müşterilerimiz kendi ülkelerine dönüyorlar ve o zaman da aslında daha bizde sezon yazken e, onlar kışlık ürünler istiyorlar. Biz de böylece hem kışlık ürünlerimizi hem yazlık ürünlerimizi bir arada e, satabiliyoruz.
Ceren Hanım'la gerçekleştirmiş olduğumuz keyifli sohbetin sonuna gelmişken sizlere de keyifli hafta sonları diliyoruz.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.